Herkese merhaba. Bahçede kış hazırlıklarına başlıyoruz. Damla sulama hortumlarını toplayacağız. Bunun için cevizlerle başlıyoruz. Parsel parsel numaralandırma yaptık minik minik kağıtlara. Onları hortumlara yapıştıracağız bantla. Ki neredeki hortum nerenindi bilelim sonra tekrar sererken diye. Evet, en tepeye çıkacağız. En tepeden başlayacağız. Cevizler sararmaya başladılar. Bunlar da yapraklarını yüzde yetmiş yetmiş beş kadar dökünce yüzde ikilik bir bordo bulamacı uygulaması yapacağız. Yapmamız gerekiyor yani. Damlalıkları topladıktan sonra da hem enine hem boyuna işte ya kız ayağı geçeceğiz ya bir şey, bir şey, bir şey. Son parsele geldik.
Bunları böyle işaretleyeceğim işte, bilmiyorum. Daha bir iyi bir yöntem bulursak. Yani bulamazsak bu. dört bir.
Bu en son parsel en çok sıranın olduğu parseldi. on iki sıra vardı. Hortumları ağaçların dibinden sökerken çekemedik. Çünkü üçümüz de hurra çalışıyorduk. Onları ilk önce söktük, böyle yanlarına aldık. Sonra da çekip çekip orada biriktirdik. Şimdi oradan da şu sona, en sona çit dibine oraya topluyoruz hepsini.
Giderek sıra sayısı azalacak. Toplam dört parsel var cevizde. on iki sıra vardı. Sonrakinde de on iki ya da on bir. Sonrakinde de on, sonrakinde de sekiz sanırım şeklinde ya da sekiz buçuk şeklinde öyle azalarak devam ediyordu. Hanımefendi de taş oynamak istiyor. Buyur Kapella Hanım.
Etiketli taraflar burada ya. Etiketler ağızları burası ya. Bunların ağızlarını buraya gelmesi için nasıl döneceğiz diyorum.
Fark eder mi? Gene sererken de bunları böyle yapıp böyle çekeceksin.
İyi, tamam. Bunların ucunu o zaman denk getir de al. Şunu birden çekeceğiz götüreceğiz.
Aynen yavrum, böyle götür. Gelirken de böyle gelip böyle geri gideriz tekrar. Bu çemberden de hiç şey yapmadık bu arada ya. Toparlaması zor oldu. Kapella'nın beni konuşturmayacak. Ona bir taş daha verelim. Hadi bakalım. Kapella atıyorum. Dur bakalım çember olmayanları toplarken nasıl? Zor mu olacak, kolay mı olacak? Otur. Otur kızım. Oturmazsan atma. Otur. Buradakileri o çit dibine taşımadık. <laughs> Burada bıraktık. <laughs> Bunların her biri kaç metreydi Koray?
Hiç bilmiyorum ya. kırk metre falan galiba ama. sekiz kırk metreden fazla.
kırk metreden fazlaymış.
Bunları al da. Sen onları al. Ben de şuradan.
Şimdi mola verip mola verip diğer parsele devam edeceğiz. Kapellacığım beni konuşturmuyorsun aşkım. O hep benimle oyun oynasın.
Altı nereye koydum ben ya?
İkinci parseli de, daha doğrusu yukarısı dörttü, burası üç. <laughs> Üçüncü parselin de damlalıklarını söktük. Oğlan bir uçta, bey bir uçta. Bir kısmını şurada zaten gözüküyor. Oraya topladık. Şimdi bunları bir araya getirip bir yerde toplayacağız. Burada on bir sıra varmış. Dolayısıyla iki parselimiz bitti. İki parsel kaldı. Hadi beyler hadi.
Yürü. Beyler diyorsun hanım şey yap.
Üçüncü parseldeyiz. Bu parsel çember olmadığı için sökmesi daha kolay ilerliyor. Direkt çekiyoruz ve şey yapıyoruz, toparlıyoruz. Evet, bu üçüncü parseli yapmamız on dakika bile sürmedi. Çünkü çember sulama değil, damlama şeklindeydi. Hani buralarda da ağaçların dibinde ot olmasına rağmen çekmesi inanılmaz kolay oldu. Bir uçtan birimiz bir uçtan birimiz tuttuk. Diğerinde ağaç bazında o çemberi çıkarmaya çalışıyorduk. O otların arasından. Onlar bir buçuk saat falan sürdü. İşte şey sökmesi ve de topar bir yerlere taşıması, toparlaması. Bu sökmesi <laughs> yedi sekiz dakika sürdü. Şimdi de bunların hepsini alıp bir kenara kaldırma işlemi var. Bir tek o ikinci yaprağını açan son parselimiz kalacak bunu da bitirince.
Bak taştan sesler çıkıyor hatta. <laughs>
O delik şeyler ne öyle siyah siyah benekler?
Vallahi bilmiyorum da mineral herhalde diye sallayacağım. Bilmiyorum çünkü.
Şurası da başka bir renk ya.
Evet, oluşurken olmuş, ben nereden bileyim.
Üçüncü parseli de bitirdik. Burada kaç sıra vardı Koray?
Burada bir tanesi kaldı işte. Onun numarasını yapamadık.
Ha, onun etiketi.
dokuz tane yaptık, on durduk.
on sıra varmış ama birinin etiketini yazmadan gelmişiz. dokuz sıra yaptık. Yani on iki, on bir, on diye gitmiş. Aşağısı da sekiz buçuk zannedersem. Şimdi bunlar tabii ağaçların tepesinden atlatmak kolaydı. Çünkü alçak bunlar. Böyle hoppidi hoppidi atlatıyorduk. Şimdi kalan parsel yüksek olan parsel. Onları tek tek çekmemiz gerekecek. Yani birimiz başa, birimiz sona, birimiz ortaya geçiyorduk. Bu yaklaşık her biri kırk metre olan parsellerde böyle atlata atlata geçiriyorduk. İp atlar gibi. Ama bu parsel, kalan parsel hatta ağaçlar yüksek. Sanırım onları tek tek çekeceğiz. Şimdilik burası yaklaşık on dönümdü. on dönüm kadar bir alanın damla sulamalarını toplamış olduk. kırkar metreden kaç metre yapıyor Sayın Koralp Bey?
Aa, bilmiyorum, bayağı oldu işte. O üstteki kırk metreydi.
on iki, on bir, on.
Üstteki kırk metreydi. Burası belki kırk, kırk, kırk beş metre üst taraf. Burası elli metre falan.
Ha, öyle mi?
Ha.
Bayağı bir hortum topladık yani.
bir kilometreden fazla oldu.
Bir kilometre var mı?
Fazla.
Hmm.
bir kilometreden fazla üç tane yaptık. üç sıra yaptık. Fazla oldu. bir buçuk kilometreden fazla.
Bir buçuk kilometre falan hortum toplamışız. Şimdi yine mala zamanı.
Ama o halka hiç mantıklı değil.
Evet, o halka çok zor. Bu acayip kolay oldu. Neyse, burası da halka değil ama burada da şey, ağaçlar yüksek.
Ben de traktörün tekerini de herhalde.
Son parseli yarın yapmaya karar verdik. Asmalarımız da kızarmaya başladılar, sararmaya. Ekip elinize sağlık. <laughs> Ekip yoruldu. <laughs> Şu en önden giden var ya, en önde giden. O en çok o yoruldu. Hepimizin peşinde koşturmaktan.
Ben
Bunları yaptıktan sonraki plan ne Koray?
Süreceğiz.
Süreceğiz.
Otları da şey yapalım.
O zaman da ağaçlar yapraklarını dökece-, döker zaten. Bordo bulamacı. Böyle böyle kış hazırlıklarımıza devam edeceğiz. Aronyalar da kızarmaya başladı yaprakları. Sonbaharda kırmızı kırmızı oluyor bunlar. Şu an kameranın güneş açısından çok belli değil ama nasıl göstereyim böyle kırmızı kırmızılar. Evet, bugün de bizden bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Annem üstüme diken atıyor ya.
Yoruldun mu sen? Yoruldun mu sen? Dil beş karış ha?
Yorulmuştur tabii.
Allah Allah tamam.